Temel bir gün vefat eder. En yakın arkadaşı Dursun, taziyeye gelir ve oğluna sorar. Baban nasıl öldü? Oğlu cevaplar, 30 kattan düştü. Dursun, vah vah, pek acı bir şekilde öldü desene. Oğlu, yok yok, ölmedi, tam yere düşecekken manavın tentesine çarptı. Dursun desene, şiddetli yere çarptı. Oğlu, yok yok, öyle ölmedi. Oğlu karşıdaki manavın tentesinden zıpladı, karşıda kasabın tentesine, bu sefer karşı binanın çatısına. Dursun, demek çatıya çarpıp öldü. Oğlu, yok, ölmedi, yok çatıdan yuvarlandı. Elektrik direğine gitti. Dursun, demek elektrik çarptı. Oğlu, yok, yaylada onu, babamı 200 metre yukarı fırlattı. Dursun, vah, demek ki 200 metreden aşağı çakıldı. Oğlu, yazık. Dursun, yok ya, en baştaki bakkalın tentesinin üstüne düştü. Oğlu, orada mı öldü? Dursun, yok, orada ölmedi, kasabın tentesine fırladı. En sonunda Temel nasıl öldü? Baktık ki durmuyor, av tüfeğiyle vurduk. Beğeni yaparak bize destek olabilirsiniz.